Kore, tarih boyunca Çin ve Japonya gibi büyük komşularının gölgesinde kalmış, benzersiz kültürü ve güçlü direnişiyle dikkat çeken bir yarımadadır. bin dokuz yüz on yılında Japonya tarafından işgal edilen Kore, İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın Asya'daki yayılmacı politikalarının kurbanı olmuş, halkı baskı ve zorunlu çalışmaya maruz kalmıştır. Savaşın sona ermesiyle birlikte Kore'nin bağımsızlığı yeniden gündeme gelmiş, ancak bu özgürlük sadece teorik bir anlam taşımıştır. Yarımada, Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında bir güç mücadelesinin sahnesi haline gelmiştir. bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'nın teslim olmasının ardından Kore, otuz sekizinci paralel üzerinden ikiye bölünmüş ve Kuzey, Sovyet etkisiyle komünist bir yönetimle, Güney ise Amerikan etkisiyle demokratik ve kapitalist bir rejimle yönetilmeye başlanmıştır. Bu durum, iki Kore arasında ideolojik, ekonomik ve politik farklılıkların temellerini atmıştır. Yarımadanın kuzeyi Sovyetler tarafından askeri olarak desteklenmiş, sosyalist ekonomi modeli uygulanmış ve güçlü bir merkezi otorite oluşturulmuştur. Güneyde ise Amerikan desteğiyle demokratik seçimler ve kapitalist piyasa sistemi teşvik edilmiş, ancak bu süreç iç çatışmalara ve halk arasında ciddi huzursuzluklara yol açmıştır. Kore'nin bölünmesi, aslında geçici bir çözüm gibi görünse de, iki taraf arasında derin bir güvensizlik ve rekabetin başlangıcı olmuştur. Bu dönemde Kore halkı, bağımsızlık coşkusunu yaşarken aynı zamanda ideolojik baskı ve askeri tehditler altında yaşamaya başlamıştır. bin dokuz yüz kırk beş ila bin dokuz yüz elli yılları arasında Kore'de iki farklı yönetim, kendi politikalarını pekiştirmiş ve yarımadanın tek bir çatı altında birleşme ihtimali gittikçe azalmıştır. Kuzey Kore'de Kim Il-sung'un önderliğinde merkezi planlamalı ekonomi hızla güçlenmiş, Güney Kore'de ise Syngman Rhee önderliğinde demokratik kurumlar kurulmaya çalışılmıştır. Fakat bu sürecin temel sorunu, iki tarafın da birbirini tanımaması ve ideolojik olarak birbirini düşman olarak görmesidir. Bu durum, Kore halkı üzerinde hem psikolojik hem de sosyal bir gerilim yaratmış, savaşın kaçınılmaz olduğunu gösteren ilk işaretler ortaya çıkmıştır. Kore'nin tarihsel olarak işgal ve müdahalelere açık yapısı, bölünmenin ardından yaşanacak çatışmalar için bir zemin hazırlamıştır. İşte bu bağlamda, Kore Savaşı'nın öncesindeki karmaşık siyasi, ekonomik ve sosyal yapıyı anlamak, ilerleyen bölümlerde savaşın nedenlerini ve sonuçlarını kavramak için kritik öneme sahiptir. İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya, artık iki süper güç etrafında şekillenen bir kutuplaşmaya sahne olmuştur: A B D ve Sovyetler Birliği. Bu küresel çatışma, sadece silah ve ekonomi yarışını değil, ideolojik bir mücadeleyi de beraberinde getirmiştir. Kore, bu yeni dünyanın sıcak bir noktası haline gelmiş, yarımada üzerindeki kontrol, A B D ve Sovyetler arasında bir denge oyununa dönüşmüştür.
Kuzey Kore'de Sovyetler Birliği, komünist ideolojiyi ve merkezi planlı ekonomiyi destekleyerek yeni bir devlet inşa etmiştir. Bu süreçte Sovyetler, Kim Il-sung'un liderliğini desteklemiş ve güçlü bir askeri varlık oluşturmuştur. Güney Kore'de ise Amerikan etkisi, demokratik seçimler ve piyasa ekonomisi aracılığıyla ülkede Batı yanlısı bir rejim kurulmasına odaklanmıştır. Ancak iki tarafın da kendi egemenlik alanlarını genişletme çabası, Kore Yarımadası'nda sürekli bir gerginlik yaratmıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kuzey Kore'de ve Güney Kore'de ayrı yönetimlerin kurulması, iki devletin fiilen tanınmasına yol açmış, ancak her iki taraf da tüm Kore üzerinde hak iddia etmiştir. Bu durum, küçük çaplı sınır çatışmaları ve siyasi krizlerin artmasına neden olmuştur. Soğuk Savaş bağlamında Kore, sadece yerel bir çatışma alanı değil, aynı zamanda küresel güçlerin stratejik çıkarlarının kesiştiği bir nokta haline gelmiştir. A B D, Kore'nin güneyinde askeri üsler kurarak Sovyet yayılmasını sınırlamayı amaçlamış, Sovyetler ise kuzeydeki güçlerini pekiştirerek batıya karşı bir denge sağlamıştır. Bu ikili etki, yarımadadaki ideolojik bölünmeyi derinleştirmiş, halk üzerinde korku, güvensizlik ve sürekli bir belirsizlik atmosferi yaratmıştır. Kore Savaşı öncesi bu dönem, dünya tarihinin en tehlikeli ve kırılgan dönemlerinden biri olarak kaydedilmiştir. Küresel güçlerin Kore üzerindeki müdahaleleri, sadece bölgesel değil, aynı zamanda uluslararası politikayı da şekillendirmiştir. Bu bölümde, Soğuk Savaş'ın Kore üzerindeki etkilerini, yarımadanın bölünmesinin altında yatan küresel motivasyonları ve iki tarafın ideolojik çatışmasını detaylı şekilde ele almak, sonraki savaş bölümünü anlamak açısından hayati öneme sahiptir. Kore Savaşı, yirmi beş Haziran bin dokuz yüz elli tarihinde Kuzey Kore'nin güneye saldırmasıyla başlamıştır. Kuzey Kore ordusu, iyi eğitimli ve Sovyet destekli bir güç olarak, sınırı hızla aşmış ve Güney Kore'nin başkenti Seul'e doğru ilerlemiştir. Güney Kore ordusu, ani saldırı karşısında yetersiz kalmış, halk panik ve korku içerisinde kalmıştır. A B D, Birleşmiş Milletler aracılığıyla hızlı bir müdahale planlamış ve Güney Kore'yi desteklemek için asker göndermeye başlamıştır. Savaşın ilk günleri, büyük bir kaos ve belirsizlik dönemi olmuştur, şehirler bombardıman altında kalmış, sivillerin hayatları tehlikeye girmiş ve yarımadada insani kriz başlamıştır. Kuzey Kore'nin ani ilerleyişi, Batı medyasında da geniş yankı bulmuş ve Kore'nin uluslararası önemi artmıştır. Birleşmiş Milletler, Kore'yi savunma kararı almış ve A B D önderliğinde koalisyon güçleri seferber edilmiştir. Bu aşamada savaşın karakteri, sadece yerel bir çatışma olmaktan çıkmış, küresel bir güç mücadelesine dönüşmüştür. Kuzey ve Güney arasında yaşanan çatışmalar, hem kara hem de hava sahasında yoğunlaşmış, sivillerin göçü ve toplumsal yıkım kaçınılmaz hale gelmiştir. Seul'ün düşmesi, Güney Kore'de psikolojik bir çöküntü yaratmış, ancak savaşın uzun süreli olacağının ilk işareti de verilmiştir.
Bu ilk günler, savaşın ilerleyen dönemde nasıl şekilleneceğinin ipuçlarını vermiştir. Stratejik hatalar, hızlı ilerleyen Kuzey Kore ordusu ve uluslararası müdahale, savaşın kaderini belirleyen unsurlar olarak ortaya çıkmıştır. Kore halkı, bir yandan kendi topraklarını savunma mücadelesi verirken, diğer yandan ideolojik ve dış müdahalelerin yarattığı baskıyla baş etmek zorunda kalmıştır. Bu dönem, savaşın trajik yönünü ve insanların yaşamının nasıl radikal şekilde değiştiğini göstermesi açısından önemlidir. Kuzey Kore'nin ani ve hızlı ilerleyişi Güney Kore ordusunu büyük bir kaosa sürüklemiş, başkent Seul kısa sürede düşmüş ve Güney Kore'nin savunma hattı ciddi şekilde zayıflamıştır. Bu kritik noktada, Birleşmiş Milletler devreye girmiş ve A B D öncülüğünde koalisyon güçleri, Güney Kore'yi desteklemek için harekete geçmiştir. A B D, Pusan çevresinde bir savunma hattı oluşturarak Kuzey Kore ilerlemesini yavaşlatmayı hedeflemiş, bu döneme Pusan çıkışı denmiştir. Bu süreçte, askeri stratejiler ve lojistik önlemler, savaşın kaderini belirleyecek önemde olmuştur. Pusan hattı, aslında Güney Kore'nin hayatta kalmasını sağlayan son savunma noktası olarak tarihe geçmiştir. Sivillerin korku ve panik içinde göç etmesi, şehirlere sığınması, bu dönemin dramatik yönünü ortaya koymuştur. Koalisyon güçleri, modern silahlar ve hava desteğiyle Kuzey Kore'ye karşı etkili bir direnç göstermeye başlamış, savaşın ilk dönemi tamamen Kuzey Kore'nin lehine olan tabloyu dengelemeye başlamıştır. Bu aşamada stratejik hatalar, askeri planlamadaki eksiklikler ve koordinasyon sorunları savaşın gidişatını etkileyen unsurlar olmuştur. Pusan hattında yaşanan direniş, Kore Savaşı'nın dönüm noktalarından biri olarak kabul edilmektedir çünkü buradaki başarılı savunma, Güney Kore'nin tamamen işgal edilmesini engellemiş ve ilerleyen dönemdeki karşı saldırılar için bir zemin hazırlamıştır. Ayrıca, bu dönemde Birleşmiş Milletler'in uluslararası müdahalesi, Kore Savaşı'nı sadece bölgesel bir çatışma olmaktan çıkararak, Soğuk Savaş'ın sıcak bir savaşı haline getirmiştir. İnsanlar, hem yerel hem de uluslararası politikaların etkisiyle, büyük bir belirsizlik ve korku içinde yaşamış, savaşın siviller üzerindeki psikolojik etkisi uzun yıllar boyunca hissedilmiştir. Pusan çıkışı, Kore halkı ve uluslararası toplum açısından umut ve direnç sembolü olmuştur. Eylül bin dokuz yüz ellide, General Douglas MacArthur önderliğinde gerçekleştirilen İnşi'nin çıkarması, Kore Savaşı'nın seyrini tamamen değiştirmiştir. Bu stratejik ve riskli operasyon, Kuzey Kore'nin arka hatlarına ani bir saldırı yaparak Güney Kore ordusunun toparlanmasına olanak sağlamıştır. İnşi'nin çıkarması, askeri dehası ve cesur planlamasıyla tarihe geçerken, savaşın dengelerini tamamen değiştirmiştir. Kuzey Kore ordusu, ani ve beklenmedik saldırılar karşısında geri çekilmek zorunda kalmış, Seul tekrar Güney Kore kontrolüne geçmiştir.
Bu dönemde, savaş sadece askeri bir mücadele olmaktan çıkmış, aynı zamanda psikolojik bir savaşa dönüşmüştür. Hem kuzey hem de güney ordularında moral dalgalanmaları yaşanmıştır. Koalisyon güçleri, bu başarının ardından Kuzey Kore'ye doğru ilerlemeye başlamış, kısa süre içinde otuz sekizinci paralelin ötesine geçerek kuzeye ilerlemişlerdir. Bu ilerleyiş, savaşın daha önce belirlenmiş sınırların ötesine taşınmasına ve uluslararası gerilimin artmasına yol açmıştır. Özellikle Çin, sınırın yakınlarında gelişen bu durumdan ciddi şekilde endişelenmiş, kendi güvenliği ve komünist ittifakları için doğrudan müdahale etmeye karar vermiştir. Incheon çıkarması, savaşın sadece Kuzey Kore'nin değil, tüm Kore Yarımadası'nın kaderini belirleyen kritik bir dönemeçtir. Ayrıca, bu operasyon, modern askeri tarih açısından planlama, risk yönetimi ve lojistik açısından örnek bir harekat olarak değerlendirilmiştir. Bu başarı, Güney Kore ve koalisyon güçleri için moral ve umut kaynağı olurken, savaşın henüz bitmediğini ve Çin'in müdahalesiyle daha uzun ve kanlı bir sürecin başlayacağını göstermiştir. Ekim bin dokuz yüz ellide Çin Halk Cumhuriyeti, Kuzey Kore'nin talebi üzerine savaşa doğrudan müdahil olmuştur. Çin ordusu, dağlık araziyi avantaja çevirerek kuzeye doğru ilerleyen koalisyon güçlerine karşı ani saldırılar başlatmıştır. Çin'in müdahalesi, savaşın seyrini tamamen değiştirmiş ve Güney Kore'nin beklenmedik şekilde geri çekilmesine yol açmıştır. Koalisyon güçleri, Çin ordusunun büyük sayısal üstünlüğü ve stratejik manevraları karşısında zor anlar yaşamış, savaşın karmaşık ve öngörülemez bir hal almasına neden olmuştur. Bu dönemde, Kuzey ve Güney Kore orduları arasında yoğun çatışmalar yaşanmış, şehirler ve kırsal alanlar büyük yıkıma uğramıştır. Sivillerin göçü, kıtlık ve insani krizler, savaşın insani boyutunu dramatik şekilde ortaya koymuştur. Çin'in müdahalesi, savaşın sadece Kore Yarımadası'nı değil, tüm Doğu Asya'yı etkileyebilecek bir uluslararası kriz haline gelmesine neden olmuştur. Bu süreçte diplomatik görüşmeler başlatılmış, ateşkes ve barış arayışları gündeme gelmiş olsa da, savaş devam etmiştir. Çin müdahalesi, savaşın çok daha kanlı ve uzun süreceğini göstermiş, taraflar arasında ciddi bir yıpranma savaşını başlatmıştır. Kore halkı, savaşın bu yeni boyutu karşısında hem fiziksel hem de psikolojik olarak büyük bir baskı altına girmiş, günlük yaşam tamamen sekteye uğramıştır. Bu dönem, Kore Savaşı'nın en çetin ve belirsiz evresi olarak tarihe geçmiştir. bin dokuz yüz elli bir yılında savaşın her iki tarafı da yıpranmış ve büyük kayıplar vermiştir. Savaşın tahribatı, hem askeri hem de sivil taraflarda hissedilmiş, yarımadada barış umutları doğmuştur. Bu dönemde, taraflar arasında ateşkes görüşmeleri başlatılmış, ancak müzakereler uzun ve zorlu olmuştur.
otuz sekizinci paralelin geçici sınır olarak belirlenmesi ve savaş esirlerinin takası gibi konular, uzun tartışmalara yol açmıştır. Ateşkes müzakereleri, savaşın durması için önemli bir adım olsa da, taraflar arasında güven eksikliği ve ideolojik farklılıklar, sürecin uzamasına neden olmuştur. Bu ara dönem, savaşın hem fiziksel hem de psikolojik boyutlarını değerlendirmek açısından kritik öneme sahiptir. Halk, savaşın yıkıcı etkilerini hissetmeye devam etmiş, temel ihtiyaçlar ve güvenlik konularında ciddi sorunlarla karşılaşmıştır. Aynı zamanda, bu dönemde uluslararası toplumun Kore'ye ilgisi artmış, Birleşmiş Milletler ve diğer devletler aracılığıyla insani yardımlar organize edilmiştir. Ateşkes görüşmeleri, savaşın tamamen sona ermediğini ve siyasi çözümün zorunlu olduğunu göstermiştir. Bu süreç, savaşın bitmeyen doğasını ve yarımadadaki iki tarafın birbirine olan derin güvensizliğini ortaya koymaktadır. Kore halkı, bu ara dönem boyunca hem umut hem de belirsizlik içinde yaşamış, savaşın kalıcı etkileri hayatın her alanında hissedilmiştir. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz elli üçte Kore Savaşı resmen ateşkesle sona ermiştir. Ateşkes Anlaşması, otuz sekizinci paralelin geçici sınır olarak korunmasını ve iki Kore arasında bir askeri sınır bölgesi, D M Z, oluşturulmasını öngörmüştür. Ancak bu ateşkes, kalıcı bir barış anlaşması niteliğinde değildir. Yarımada resmi olarak hala teknik olarak savaş halindedir. Savaş, her iki taraf için büyük kayıplar ve yıkım bırakmıştır, milyonlarca sivil ölmüş, şehirler yıkılmış, ekonomi ve altyapı ciddi şekilde zarar görmüştür. Kuzey Kore, savaş sonrası Sovyet ve Çin desteğiyle yeniden yapılanırken, Güney Kore Amerikan yardımı ve desteğiyle toparlanmaya çalışmıştır. Savaş, Kore halkı üzerinde derin bir travma bırakmış, nesiller boyunca etkilerini hissettirmiştir. Ayrıca, Kore Savaşı, Soğuk Savaş'ın sıcak bir çatışması olarak uluslararası politikada bir dönüm noktası olmuş ve A B D ile Çin'in güç dengesini etkilemiştir. Ateşkes sonrası dönemde Kore Yarımadası, ideolojik ve politik olarak iki ayrı dünya olarak varlığını sürdürmüş, bu bölünme günümüzde de devam eden gerilimlerin temelini oluşturmuştur. Savaş, sadece Kore'nin değil, tüm dünyanın Soğuk Savaş dönemindeki politik ve askeri stratejilerini şekillendiren kritik bir deneyim olmuştur. Kore halkı, savaşın fiziksel ve psikolojik yıkımının etkisiyle, yeniden inşa sürecine başlamış ve modern Kore devletlerinin temelleri atılmıştır. Bu ateşkes, Kore Yarımadası'nın dramatik ve trajik tarihinin bir dönüm noktası olarak kayıtlara geçmiştir.
Kore Savaşı, yarımadada siyasi, ekonomik ve toplumsal olarak kalıcı etkiler bırakmıştır. Savaşın yıkıcı etkisi, şehirlerin ve altyapının yeniden inşa edilmesini gerekli kılmış, milyonlarca insanın hayatını derinden etkilemiştir. Kuzey Kore'de merkezi planlı ekonomi ve sıkı siyasi kontrol devam ederken, Güney Kore'de demokratik kurumlar ve piyasa ekonomisi gelişmiştir. Savaş sonrası dönemde, iki Kore arasında ideolojik çatışmalar ve gerilimler artmış, D M Z bölgesi bir güvenlik ve askeri gözlem noktası haline gelmiştir. Uluslararası alanda ise Kore Savaşı, Soğuk Savaş'ın sıcak bir çatışması olarak değerlendirilmeye devam etmiş, A B D ve Çin'in stratejik politikalarını etkilemiştir. Ayrıca, savaşın insani boyutu, sivillerin yaşadığı trajediler ve göç dalgaları, modern savaşların toplumsal etkilerini anlamak açısından önemli dersler sunmuştur. Kore Savaşı, dünya tarihinde hem askeri hem de diplomatik anlamda çok sayıda ders içerirken, modern Kore devletlerinin politik ve ekonomik yapısının şekillenmesinde kritik bir rol oynamıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.